Bugün yüz gün hardcore yapıyoruz. Pek bir şey bilmediğim hesabı yeni açtığım için. Aslında <laughs> CapCut'ta bir şey yapmayı düşünüyorum ama. Ee, bugün yüklediğimiz sonunda oynayacağız. Herkes yüz gün hardcore hardcore falan yapıyor. Ben de bilemedim, bir şey yapayım işte. Peki bir like alalım, abone olalım yani. Yapmak lazım yani. Günde on beş tane çekiliyorken ben dört tane çekiyorum. Şimdi sonra zaten böyle oluyor. Hiçbir şey alsam mı? Yok. Şu oluştu. Yavaş yavaş inşallah düzgün bir yerde doğarız. Ee, bu arada ben bu mod paketine biraz bakmışım. Biraz farklı canlar var. Hatta bir tane hayatta kalmada açmıştım da. Ee, ilk on dakikada <laughs> Killer ben olmuştum. Ee, bu arada sesim biraz ince çıkabilir. Normalde bu kadar ince çıkmıyor yani. Anlamıyorum. Bazı cihaz, e, her cihaz benim sesimi böyle kaydediyor. Yani böyle mi konuşuyorum ya? <laughs> İnşallah izlersiniz. Şu an yayınlıyorum ama canlı yayın da değil. Ne şöyle yapalım. Bu arada bazı YouTuber'lardan azıcık bir kelime çalarım. Bismillah dedik daha. Ya biliyorum. Arkadaşlar hatırlıyorum. Bu kadar hızlı beklemiyordum. Neyse bu arada taşlık bölge var. Kömür bile var lan. Güzel başlangıç yaparız. Koyun bile var. Abo. Abi bu çok sıkıntı. Bu çok sıkıntı. Abi bu dört kalp vuruyor. Bu dört kalp vuruyor. Hayır hayır, kaç kaç kaç. Hayır. Ay, ay. Abi, o ağaç o ağaç değil mi? Sümük bile çıkıyor ya. Çalış şu çevresinde. Bunu ben de bilmiyorum arkadaşlar. Bana kızmayın. Topla topla kaç. Topla kaç. Topla kaç yapacağız. Ne oldu lan? Bismillah, bismillah. Sen misin lan? Ne tatlı. Kızım sen. Şimdi vuruyordu lan. Bu arada arkadaşlar ee, ben çok hayatta kalmam yani. Ölürsem benden bilmeyin.
Benim de var. Abi al şu kaç yapacağız çünkü çok fazla canavar gördüm. Benim çok çok güçlü. Ama ölümsüz müsün lan? Grup. Heh. Abi sinir oluyorum. Hayır. Abi bu kadar yakın olmak zorundasınız. Abi. İnşallah. Kaç. Bak burada sadece bir tane ejderha gördüm. Kö- şöyle bir tane atasözü vardır. Kömür siyah elmas. Hele bu Minecraft'ta kayıt sözlerden biri. En çok duyacağım sözdür. Kömür siyah elmastır. Şimdi yapalım. Ee, kaynak çıkarış.
Uf, çok uzun zümrüt var. Küçük bir yetiş yapayım ben. Bir tane. Efendim? Böyle çocuğum. Ama benim o yüzden bazen babam çağırmıştan duyabilirsiniz. Kon yapayım. <laughs> Kon yapayım. Bile. Gel gel. Yes. Demir. Biraz öyle hiçbir şey kaçmaz. Bir tane olduğunu bilmiyorum. Biliyordum zaten. İnşallah şimdi madene... Oy. Help me, help me, help me. Burada benim gücüm var da. Ee, istemiyorum. Şimdi bu bayağı büyük lan. Üç tane var sonra. Var. Abi. Git kanka. Öl kanka. Hem... Yes. Hayır. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bay bay. Beceriksiz.